Malının içindeki fakirin hakkı olan zekatı vermeyen zengin hırsızdır. Bir hak gasp etmiştir. Adeta elini fakirin cebine koyup parasını çalmak gibidir. Onun için İslam hukukunda hırsıza uygulanan ceza zekatını vermeyenlere de uygulanır. Hatta bunun ötesine gidilmiştir. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah'ın ilk halifesi, zekatı vermeyenlere savaş ilan etmiştir. Hazreti Ömer karşısına çıktığında vallahi namazla zekatın arasını ayıranlarla harp edeceğim, hiçbiriniz benim önümde duramazsınız demiştir. Kardeşlerim, düşünün, bir zengin size 10 bin lira para verdi. Dedi ki bu para sana emanettir. Götür falan yerdeki fakirlere ver bu parayı. Sen o parayı götürüp o fakire vermez de cebine indirirsen ne derler sana dünyada? Hırsız, yalancı, sahtekar ve hain derler. Bu dünyadaki etiketlerdir. Gelin bir de ahirete bakalım. Tevbe suresi 35. ayet-i kerimede Allah mallarının zekatlarını vermeyenlere şöyle bir tehditte bulunuyor. Yevme, o gün, yuhma fi nari cehenneme, cehennemin ateşinde kızartılacak. Fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum hâzâ mâ kenestum li enfusikum buyuruyor. O zekatı verilmeyen mallar cehennemin alevinde kızartılıp ateş haline geldiği zaman önce onun alnına, sonra onun yanına, sonra arkasına dağlanacak bunlar diyor. Peki niye önce alnına, yanına ve arkasına diyor? Çünkü